Yine Gumayushi gelmiş karşıya. Yine Gumayushi. Biz oyuna kaç puan başladık acaba? Bizde de Flash var. 1600 puan. 1680 puan Türk adam.
Yaptım.
Helal olsun be. Pyke OTP galiba. Full Pyke oynuyor. Aha çekti lan. 689 mu başladık? Kaçız bakayım? 740 iyi. İyi gibi. 4 win 2 lose yapmışız. Çok kötü değil. 1900 LP'ydi düşmüş. Oha okuyayım. Bayağı düşmüş. W başladı eleman. Tamam güzel. W başladı da kafama atlamaz herhalde. Armor botu çeksem mi diye düşünüyorum şu an ya. Triss, Jhin, Senna.
Neden?
Senna gerçi hasar atmayacak da. Gerek yok galiba değil mi? Onun yerine Zhonya çekeriz.
İlginç.
Kesin adı Lamine Yamal bir Türk olarak oradan daha iyi olduğunu göster bırak. Benim adım da Arda Güler olsaydı çok epik olurdu ha. Şey başlatayım böyle.
Hazır.
Lamine Yamal karşıma geldi gerçek. Üf. 5 izlenir muhtemelen. <laughs> Bunu yapmayı seviyorum ya bak.
Yok.
Triss'e bunu yapmayı seviyorum. Pot basayım ben de adam bastığı için. Direkt E ile giriyorsunuz. E, W, Q, E falan yapmıyorsunuz. Dümdüz E. E, W, Q.
Oyunun kurallarını boş ver.
Bak E, W düz vuruş. Tekrar gelirse. Bak hop. Yattı aşağı, gördün mü? E atacak herhalde.
Bunu sevdim.
Ne yapıyorsun lan? Abi o Senna'nın can vermesi ne öyle lan? Oha, o kadar veriyor mu? Kanka bu ne, full HP yaptı. Gerçekten o ne öyle?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Neden? Çünkü
Kanka bu ne, beraber 2v2 oynayıp duruyoruz ya lane'e. <laughs>
İlginç.
Ne amına koyayım. Güzel. Güzel de adam sürekli can dolduruyor abi.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Yok ya, gitti burası. Nice lan. <laughs> Adamların trolle bak amına koyayım ya. İnanılmaz. Gerçekten. 10 saniye var herhalde, pushlarım değil mi buraya? Aynen pushladım. Dur pushlarız pushlarız. 4 saniye. Gerçekten aram oldu. İlk ayakkabı bitirsem mi diye düşünüyorum. Yok. Bu adam direkt item almış. Bitirebiliriz aslında da. Şöyle yapsak kötü mü? Kötü değil bence ya.
Bok gibi.
Olur da bir iksir alırız bir de. Mehmet gerçekten çok güzel bir öneri. Dikkate alacağım bunu. Uzun zamandır böyle güzel eleştiri almıyordum. İyi oldu abi. At ulti lan. Oğlum niye bu kadar bekledin ki?
Dönüş yok. Seçimimi yaptım.
Atmayacağım base. Kanka aram oynamaktan sıkıldım ben. Bakayım ya. Kötü durumdayız arkadaşlar. 56'ya 81 farm ne ananı ya.
Ya anam.
Oynarız lan hadi. Hadi ol. Ah.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Kanka gerçekten 3 vs 3 oynuyoruz ya sürekli. Aha. Kestiniz onu. Hadi lan. Zank. Farmda çok geriyim ama yapacak bir şey yok gerçekten ya. Teke tek lane oynasak ben kazanıyorum bu arada. Ama oynatmıyorlar. Kanka herif Kraken'i almış geliyor ya.
Hı hı. What the fuck? İyi bari.
Ve ben yapabiliyorum.
Ultisi varmış. Ben de sıçtı zannettim yani. Ya bota gideceğim de of, bota gitmek de hiç istemiyorum ya. Zınk.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Volibear falan yok değil mi burada? Öldük amına koyayım.
Belaya hazır mısın?
Ananı s**eyim ya. Flash'ı varmış. Niye atmıyorsun daha önceden? Çocuğu korktum ya. Kesin onu kanka hadi. Ama öldür ama. <laughs> Oğlum Pyke ne kadar iğrenç bir şampiyon lan böyle. <laughs> Bak bak bak. Tek başına öldürüyor ki zaten yani. Attığı hasara bak. Onu da kesin oğlum. Hepsini kesin lan. Hepsini kesin. Bam.
Dönüş yok.
Hepsini öldürün oğlum. Önceki maçlarda taşımıştı.
Merhamet yok.
Ama bu maç Flash'i nereye taşıyorsun dedi. Helal olsun.
Bunu sevdim.
<laughs> Adam bir tane büyü savar pelerin almış. Sanki hasar yemiyor gibi geliyor bana. TP atayım mı lan oraya? Çaktırmadan bir TP attım oraya. Dur bakayım ne oluyor. İşte bu oluyor dedi Johnny. İşte bu oluyor dedi. Adamlar da gold vermedi. 2 tane kill aldım. 400 gold'um var amına. Harbiden rezalet yani.
Belaya hazır mısın?
Flash'i adamlara koyuyor adeta. Helal olsun be. Ne zaman F atarlar acaba? Oha. Adam ikinci item Sterak almış lan. Baya mantıklı değil mi?
Aptallar tereddüt eder.
1600 kalkan kazanıyor.
Güzel, hiçbir yapmamışız. <laughs> Hiç yapmamışız. 762.
Sabahtan beri spor yapıyorum. Parla.
Yat oğlum aşağı. Uf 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 uf.
Alevle güçlen.
Neyse neyse, güzel güzel güzel. Dur lan, kesemez miyiz? <laughs> Ananı Lan! Oğlum ne oluyor? Base atabilir miyim ya? Kestin onu da hadi. <laughs> Ananı s**eyim. Çok iyi. Farm da kaçırmadık bu arada. Aşırı iyi oldu lan. Baksana aldım yani. Güzel güzel. Bayağı iyi başladık. Ha. Nice. Herif bir de Ignite oynuyor. Seni ben kafa s**eyim. Ignite Cassiopeia oynuyor. Dal. Heh, bak adam mesela dolu gank attı şu an amına. Heh. Benim support nerede amına koyayım ha? Bak. Bak geri zekalı. Bak. Okey. Dive attık o zaman buna da. Ya koyayım ya. Kanka kaçırdığım farm'a bakar mısın? Herif 7 level oldu ya. Niye bu kadar XP diff oldu ki yani? Boş yere. Base atmadı.
Milyonun şutu. Ateşe ver.
Ne yaptın lan? Kanka gerçekten Aa! Kes şunu! Kes şunu! Okay, man. Ha ha. Tamam kaç ya, ben kaçar yeter. Yeterli. Daşa kafanıza vurdum mu yamulursunuz. Bayılırsınız oğlum. Siktir buradan. Siktir lan. Oğlum tokat yemeye doymuyor musunuz lan siz ha? Ha? Tokatçınız mıyım lan ben sizin? Allah Allah, anlamıyorum ki ya. Ayağımın altında dolaşıp duruyorlar ya. Oh shit. Oh shit. Aynen ya. Neyse Skarner aldı, çok problem değil. Ezreal'a gitmesinden iyidir. Aha Hecarim kudurdu. Aa, yarrağı yedi Hecarim. Hecarim daşa yeni isim oluyor. Öl. Kanka yani bunu anlamadım ya. What? Bounty niye alıyor lan bunlar? Ne alaka oğlum? Kanka yani gerçekten oynasan benle amına koyayım keseceğiz ya.
Güzel. Öleceksin ama Milio. Kaşınıyor Milio. Ne yapıyor abi Milio? Felaket kaşınıyor yani. Ama ölmüyor pezevenk. Hala ölmüyor bak. Hala o canlı geziyor bunu. Bir tane kanca atsa da ölse şunlar. Milio. <laughs> Milio tam ot çarı değil mi? Abi size göre bütün çarlar ot çarı zaten. Milio lan. Hadi Pyke falan desen anlarım da. Her yerde ward var amına koyayım. Bu ne ya? Ananın öldüm amına koyayım. Ölmesi dedi Johnny. Okey. Geliyorum. Kadın. Tamam, vadi yaran bitti. Abi adam tipe baksana, ne yapıyorsun amına koyayım. Felaket tilt oldum ya herifin oynayışa. Şişe gittim 11-4 ne? Şişin 20 dakika mı sürdü Devils? Zaten dakika 10'da falan bayağı bir killim vardı. Ben buradan devam mı etsem? Yok yok, geliyorum. Oğlum orada Quadra var. İzle. Quadra'nın solidliğini izle şimdi. Ananı sikeyim. Yapamadık ya. Kapa çeneni, FF ver dedim adama. Ama vermeyecek bana şimdi. Öyle dediğim için.
Aha Q! Lan Q atmamışım. <gasps> Oğlum Q atmamışım lan. Ben de diyorum iyi yayınlar Burak Doğu beyefendi. Ben Güney Kore'den sizi izlemeye gönderilen Koç Frozen seni ve oynayışını çok beğendim. Seni takımda görmekten mutluluk duyarım demiş Kaan. Olur abi. Bana bilet alırsan gelelim. Oğlum ölmeyin lan. Geliyorum. Dayanın. Hadi oğlum. Kanka FF'e basın işte. Adamı hasta etmeyin ya. Allah Allah. Sabahtan beri saçma salak oyun oynuyoruz kardeşim ya. XD. XD. Hadi bay bay. 784 LP.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down.